Ötüken roket takımı e, drag paraşütü ayrılma sistemini göreceksiniz. Şu an asansörün içindeyiz. E, asansör yükselecek. Yani asansör yükseldikten sonra maksimum irtifaya çıkacak. Sonra e, asansör aşağı inmeye başladığında e, sisteme tetik vereceğiz. Şimdi sistemimizi açıyoruz. E, şu açalım. Şimdi roket yukarı doğru e, çıkıyor şu an. E, daha sonra sıfıra basacağız. Roket aşağı doğru inmeye başladığında algoritma sayesinde ivme aşağı yönlü olmuş olacak ve roketi transistör üzerinden roketin içindeki motoru tetiklemiş olacağız. Roketi çek.
Dördüncü kata geldik.
Hı hı. Tekrar kapatalım.
Şimdi, şimdi kapat. Sıfıra iniyoruz.
Şu an inmeye başladık ve algoritma çalışıyor. iki de ayrıldı.
Hop.
Gördüğünüz üzere roketimiz başarılı bir şekilde ayrıldı.
Ayrıldı.